Gölgesinde bir saat oturmayı, uzanmayı özledim dediniz.
Uzanmayı değil, uyumayı dedim.
Uyumayı.
Ee, çok kolay diyorlar ama söğüt gölgesi bulduğumda zaman bulamıyorum. Zaman bulduğumda söğüt gölgesi bulamıyorum. İkisini birden bulduğumda çevredekiler rahat vermiyor. Dolayısıyla bir türlü bunu başaramadım.
Evet. Kendime vakit ayıramıyorum dediniz. Okumaya zaman ayırabiliyor musunuz?
E, mümkün olduğu kadar, çünkü bizim e, durumumuzda olanlar eğer okumaya zaman ayıramazlarsa o zaman donarlar. E, yolculuklarda okuyoruz. E, fırsat bulduğumuzda akşamları okuyoruz. Mutlaka okumadan zaten e, yürüyebilmek mümkün değil. Bulunduğumuz e, yer itibariyle sürekli değişen dünyada, sürekli değişen sorunlar karşısında e, bu sorunlara çözüm aramak mecburiyetinde olan bir yerdeyseniz hem değişen dünyayı takip edeceksiniz, hem kendinizi ve değerlerinizi zenginleştireceksiniz.
Evet.
Onun için de okumak e, gerekiyor. Çünkü sürekli boşalan insanlarız. E, doldurmalıyız ki boşalacak bir şey olsun.
Devam.